Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Hoş geldiniz efendim, tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yirmi üç Ağustos Çarşamba günü öğlen saatlerinde yayın programımıza teknik analizlerimiz ile devam ediyoruz. Sabah saatlerinde biliyorsunuz ki bir yayın hazırlamıştım. Matrix üzerinden çok kısa kısa şirketlerin bugün nasıl başlangıç yaptığından bahsetmiştik. Şimdi biraz daha teknik kısma odaklanacağız. Biraz daha grafikler üzerinden en önemli görüntüleri birlikte aktaracağız. Hızlıca şirketlerimizin analizleriyle hem bugünün fiyatlamaları hem dünün kapanışları hem de haftalık kapanışın nasıl gelmesi gerektiği üzerine hızlıca başlayalım. Şimdi Tüpraş'ımız ile devam edelim. Ee, şirketimiz yüz otuz dörtlü mevcut fiyatlamalarda dün bir yüz elli hedefimize hatırlarsanız gitmişti. Bir Fibo hedeflerini anlatmıştım sizlere. Eğer şirket yüz yirmi dokuz yüz otuz beş gibi fiyatların üstüne kapatır ve geçerse şirketimiz C planına geçer. C planına geçmeye başlarsak, yani bunun üstündeki kapanışlar geldikçe de C planına geçer ve ilk hedef yüz elli. İşte geldi dün. İşte yüz elliyi kırar isek, işte kıramadığımız için geri çekildi. Kırar isek yüz ellinin üstünü kapatırsak yüz elli yedi yüz altmış. Daha sonra yüz yetmiş gibi fiyatların yukarıda varlığını ifade etmiştik. Bakalım, bekliyoruz. A planımız neydi? yetmişten seksen yediye dedi, bitti. seksen yediden toparlayıp şirketimizin birlikte B planı dahilinde yüz yirmi, bilemediniz yüz otuz beş diye ifade etmiştik. O noktaya doğru ilerleyişi vardı. Geldi. Şimdi ise B planı bitti. C planına geçip geçmeyeceğini tartışıyoruz işte hala sizlerle birlikte. Konumuz da bu olacak bu hafta boyunca. C plana geçer mi? Çok hızlı gitti son zamanlarda. Biraz düşüşler normal tabii ki olacaktır. Ee, burada Borsa İstanbul'u tabii izlemeniz lazım. yedi bin dokuz yüz sekiz bin üstü kapatması lazım ki Tüpraş devam edebilsin. O da önemli olacak. Dün borsanın salıyor olmasından dolayı düştü Tüpraş. Aynı zamanda Tüpraş'la kaldırdılar borsayı ve düşürdüler. Bunu unutmayın. O yüzden Tüpraş'ın etkisi çok ağırlığı yüksek. Son zamanlarda Borsa İstanbul'da. E, o yüzden şirketin aynı zamanda borsada izleyin. Borsa geri çekildiği için Tüpraş'ta geri çektiler.
Ve yani Tüpraş'ın da geri çekilmesiyle borsada geri çekildi, öyle söyleyeyim. O yüzden yüz yirmi dokuz yüz otuz beş şart. C planı geçer mi geçmez mi? yüz elli, yüz elli yedi, işte yüz yetmiş gibi fiyatlar oluşur mu oluşmaz mı? Bunun cevabını ancak C planı bize verir. Çünkü hedefe gelen de şirket. Hedef neydi? yüz otuz yüz otuz beş. Şimdi bunun üstüne kapatır mı kapatmaz mı bunu tartışacağız. O yüzden yüz yirmi dokuzun altına inmesin, hep yüz otuz beş üstü kapatsın ki C planı devam etsin ve hedefler anlatmaya devam edelim diye anlatacağız. Ha olmazsa olmazsa dersin ki C planına gidildi, denendi, hatta hedefe bile ulaşıldı ama devamı gelmedi dersin. üç gün üst üste kapanış yapılamadı. Şirket maalesef gereken yerleşmeyi, momentumu sağlayamadı dersin ve istikrar sağlayamazsa şirket çözülmeye başlar. Ha, çözülme nereye doğru olur? yüz on sekiz yüz yirmiye doğru gap kapatmaya doğru olabilir. Momentum noktasına doğru olur. Mesela şu anlık böyle bir şey yok ama o ne olursa diye anlatıyorum. O yüzden asla şirketimiz tarafında yüz yirmi dokuz yüz otuz beş fiyatlamasının altına inmemesi gerektiğini aktaracağımızı bir kez daha söylüyoruz ki yani şirket gereken o C planındaki o yukarı yönlü eğilimini bozmasın. R S I'de bir sorun görmüyoruz hala. R S I asla trendini patlatmaması lazım. Patlatırsa o da bize bir sinyal üretir. Şu anlık orada bir sıkıntı görmüyoruz. Hareketli ortamın hepsinin şirket üzerinde, pivot değerlerinin üstünde. Ee, uzun vade pozitif, orta vade pozitif, kısa vade pozitif. Momentum noktası olan yüz on sekiz yüz yirminin de üstünde. E, trend C planı noktası olan da yüz yirmi dokuz yüz otuz dördün hala üstünde. O yüzden bir sorun hala görmediğimizi, sert yükseldi. E, düşüşler de tabii ki de biraz olabilir diye değerlendirip dalgalanmanın izleyeceğimizi ifade ediyoruz. Bakalım Tüpraş ne yapacak, hep beraber izleyeceğiz. Önümüzdeki dönemde temettüsü de biliyorsunuz ki var. E, üç Ekim tarihinde yirmi dokuz Eylül'de e, verip üç Ekim'e kadar da hesabınıza geçer diye ifade ediliyor. yedi buçukta da temettüsü biliyorsunuz ki var. yirmi dokuz Eylül'de beklenen. Onu da ifade edelim. Bakalım yükselişini sürdürmekte. Tüpraş şu anlık dediğim gibi negatif bir şey tam olarak yok. Ama yüz yirmi dokuzdan altına inmesin. Bir an önce toparlayarak yüz elliye gidip yüz elli kırmakla uğraşsın diye ifade edeceğiz. Durum bu şekilde.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.